Arkadaşlar, Adana'da engelli rampasına e, belediye e, sinyalizasyon direği ve başka şeyler koyuyor ve e, orayı geçilmez hale getiriyor. Belediye yapıyor bunu. Gerçekten düşündürücü. Aslında son yasalarla e, engellilerle ilgili hizmetlerin bir kısmı belediyelere yüklenmişken belediyelerinin kendilerinin sorun haline gelmesi gerçekten üzücü ve düşündürücü. Ben asıl sorunun belediyelerin işgaliye sorunu olduğunu düşünüyorum. Yani belediyeler aldıkları e, işgaliyelerle e, esnaflara e, bir masalık e, yer e, ücretli olarak veriyorlar. Tabii bunlar çok yeterlince denetlenmediği için de bir masa dört masaya, beş masaya kadar çıkabiliyor ve kaldırım işgalleri belediyeler tarafından e, meşru hale getiriliyor. Bu meselenin çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Saygılar.